Cuma sohbetlerinden hepinize selamlar, saygılar sevgili seyirciler. Cumanız mübarek olsun. Değerli e, izleyiciler, hayat gerçekten kısa, güzel şeyler yapmak lazım. Hayatı güzel değerlendirmek lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabesiyle otururken bir cenaze önlerinden geçti. Sahabe-i kiram e, vefat eden kişinin iyiliklerini, güzelliklerini anlattılar. Efendimiz vecebet buyurdu. Yani vacip oldu, gerekli oldu manasında vecebet buyurdular. Bir müddet sonra başka bir cenaze geçti. Bu sefer o geçen cenazenin kötülüklerini anlattı sahabe-i kiram, ondan bahsetti. E, Efendimiz yine vecebet, vacip oldu, gerekli oldu buyurdular. Sahabe-i kiramın dikkatini çekti bu durum. Sordular, ya Resulallah, iki cenaze içinde vecebet dediniz. Bunun hikmeti nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun hikmetini şöyle izah ettiler. İlk geçen cenazenin iyiliklerini, güzelliklerini anlattınız. Ona cennet vacip oldu, gerekli oldu. İkinci cenazenin de kötülüklerini, efendim yaptığı çirkin şeyleri anlattınız. Ona da cehennem vacip oldu, gerekli oldu. Zira sizler Allah Teala'nın yeryüzündeki şahitlerisiniz buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla değerli izleyiciler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifi bizlere çok önemli bir şeyi hatırlatıyor. Yani yaşarken, daha dünya hayatında yaşarken çok güzel şeyler yapmak, güzel izler bırakmak, insanları kırmamak, üzmemek, efendim, onlara e, iyi muamelede bulunmak suretiyle vefat ettiğimizde arkamızda bizleri hayır dualar ile anacak dostlar biriktirmenin ne kadar ehemmiyet arz ettiğini, bizi cennete götürecek bir vasıta olduğunu e, ifade ediyor bu güzel hadisi şerif. Değerli kardeşlerim, yine bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyurdular. El müminu ye'lefu ve yu'lefu. Mümin geçinen ve kendisiyle geçinilendir. La hayra fî men la ye'lefu ve la yu'lefu. Geçinmeyen ve kendisiyle de geçinilmeyen kimsede hayır yoktur. Ve hayrukum enfa'ukum linnâs. Sizin e, en hayırlınız insanlara en çok faydanız, faydası dokunanınızdır buyuruyor. Demek ki insanlarla iyi geçinmek, iyi geçimli olmak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de methettiği, teşvik ettiği ve hararetle tavsiye ettiği bir şey olmuş oluyor.
Değerli kardeşlerim, Yunus Emre'miz ne güzel buyuruyor. E, Diyor ki Yunus Emre der hoca, istersen git bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Bakınız e, ne güzel ifadeler, asırlar öncesinden günümüze efendim soluk olacak, nefes olacak, e, o dostluğun, kardeşliğin, muhabbetin sıcaklığını taşıyacak dizeler. Bin kere hacca gitsen bütün bunlardan daha iyisi bir insanın gönlünü kazanmaktır, gönlüne girmektir diyor. Yine bir e, şiirinde meşhurdur. Ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor. Evet, bir mümin, bir mümin efendim bu kıvamda, bu şahsiyette, bu karakterde olmalı. Gönüller yapmaya geldiğini bizzat yaşayarak göstermeli. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe-i Muazzama'ya baktı, baktı, seyretti ve dedi ki, ey Kabe, biliyorum senin hürmetin çok yücedir. Sen çok mübarek bir e, binasın. Çünkü Allah'ın evisin, Beytullah'sın. Ama ama bir müminin hürmeti, efendim mübarekliği, kutsiyeti Allah katında senden daha büyüktür buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bakınız, demek ki biz Kabe'ye o kadar çok hürmet ederiz ki işte umreye gidenler, hacca gidenler Kabe'ye böyle bir elimizi sürelim, yapışalım, öpelim, dua edelim filan diye böyle kollarız değil mi? Kalabalıkları yararak gitmeye çalışırız filan. Ne kadar değer veririz Kabe'ye. Birisi Kabe'ye ayak uzattığı zaman efendim, aa bu ne büyük saygısızlık filan deriz. Ama bir insana Kabe kadar değer vermeyiz. Halbuki Efendimiz insanın değeri Kabe'den daha büyüktür diyor. Çünkü insanın efendim kalbi nazargâh-ı ilahidir. Allah'ın doğrudan nazar ettiği efendim e, en e, önemli e, azadır kalbi insanın. Dolayısıyla bir insanın kalbini kırmak demek, Allah'ı gücendirmek demek, e, haksız yere efendim bir insanı e, üzmek efendim e, bu anlama gelir. Onun için e, dinimizde insanlara güzel muamele gerek Kur'an-ı Kerim'de gerek Efendimizin hadislerinde ve hayat tarzı olan sünnetinde üzerinde hassasiyetle durulan bir e, husus olarak karşımıza çıkıyor. Gelin bu güzel cuma gününde şöyle kendimizi bir muhasebe edelim. Kırdıklarımız, üzdüklerimiz var mı yok mu? Varsa onların gönüllerini almaya çalışalım. Kalp kırıklıklarını gidermeye çalışalım ve ahiretimiz için dünya hayatında güzel dostluklar kuralım, dostlar biriktirelim. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum.